Evde bayatlamayı yüz tutmuş lavaşlarım var. Bunlarla neler yapabilirim diyorsan gel, sana mükemmel bir tarifim var. Hadi gel başlayalım. Şöyle malzemelerimi göstereyim. Kırmızı biber, yeşil biber, soğan, domates ve tavuk, hepsini doğranmışları da bu şekilde. Hiç bunları videosunu çekmek için uğraşmadım. Vakit kaybı olmasın diye. Bunlar da böyle lavaşlarım. Farklı lavaş modelleriniz varsa onları da kullanabilirsiniz. Şöyle ağzı geniş, keskin bir aparatla şöyle hemen yuvarlak yuvarlak şekiller verebilirsiniz. Bir lavaştan bazen iki, bazen de üç tane yuvarlak çıkabiliyor. Benim kullanmış olduğum borcam ölçüsüne tam yirmi adet böyle yuvarlak lavaşlardan sığdı. Siz dilerseniz daha fazla veya eksik de yapabilirsiniz. Şöyle hepsini yaptım. Bir poşetin içerisine koydum ki kuruma olmasın, orada ben de iç harcını çekeyim. Şöyle bir adet tavuk göğsünü ben ince ince doğradım. Önce onları güzelce hiçbir şey eklemeden pişirmeye bırakıyorum. Şöyle burada tavukla ilgili bir püf noktayı söyleyeceğim. Şimdi suyunu saldı ya bu. İçerisine şöyle hiçbir şey eklemeden sadece bir miktar tuz ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar. Tekrardan pişmeye bırakıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi tavuklar suyunu saldı. Tekrardan kapağını kapatacağım ve tamamen suyunu çekmesini bekleyeceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi içerisinde hiç su kalmadı. Daha hiçbir şey eklemiyorum. Su falan da eklemeyeceğim. Sadece bir miktar sıvı yağ ekleyeceğim. Yaklaşık dört yemek kaşığı kadar. Tekrardan şöyle güzelce kızartacağım. Ama böyle rengi kıpkırmızı oluncaya kadar. Şöyle görüyorsunuz zaten siz. Tavuklar bu şekilde pişince mükemmel lezzetleniyor. Kesinlikle öyle yapın. Şimdi içerisine bu şekilde doğramış olduğum soğanlarımı da ekledim. Soğanlar bir üç dört dakika boyunca bir pişsin. Daha sonra içerisine diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Kırmızı biberimi, yeşil biberimi falan hepsini ekledim. Şöyle bunların doğranmış şekilleri de bu şekildeydi. Daha güzel oluyor böyle. Güzelce karıştırıyorum. Şöyle kapağını kapatacağım. Pişmeye bırakacağım. En son böyle baharatları falan ekleyeceğim. Baharatları bu aşamada eklemiyorum. Baharatlar yanıyor çünkü. Şöyle güzelce pişti. Evet, şöyle bir tur karıştırayım. Daha sonra içerisine domateslerimi ekledim. Şöyle domateslerimin kabuklarını kesinlikle soydum ve küp küp doğradım. Kabuklarını soymayı kesinlikle unutmayın. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Şimdi içerisine karabiberimi de ekledim. Bir buçuk çay kaşığı kadar. Bir tatlı kaşığı kadar pul biber ekledim. Bir buçuk tatlı kaşığı kadar da kırmızı toz biber ekledim. Şöyle tekrardan güzelce karıştırdım. Şöyle bir miktar daha pişireceğim. Artık ocaktan alabilirsiniz. Kapağını kapatayım. Şöyle yedi sekiz dakika piştikten sonra artık ocaktan alabilirsiniz. Şöyle bu da son görüntüsü. Mükemmel görünüyor gerçekten. Lezzeti de çok çok iyiydi. Şöyle bir göstereyim sizlere. Evet, bu şekilde ocaktan alabilirsiniz. Şöyle borcamımı yanıma aldım. Hazırlamış olduğum şöyle lavaşlarım vardı. İçerisini dolduruyorum. Daha sonra şöyle hafifçe katlayıp borcamı güzelce dizeceğim. Yanına bir adet de bardak yerleştirdim şöyle şekli bozulmasın diye. Videoda göstermiş olduğum gibi şekilleri hemen oluşturabilirsiniz. Şöyle dediğim gibi içerisini dolduruyorum. Ardından yerleştireceğim ve bardağa da koyuyorum ki şekiller hemen bozulmasın diye. Hepsine birebir aynı işlemi uygulayacağım zaten. Bu da son görüntüsü. Şimdi artık üzerine hiçbir şey eklemeyeceğim. Sadece rendelenmiş kaşar peyniri, yani sos mos hiçbir şey olmayacak.
Ee, şöyle dediğim gibi borcamın altında yağlamadım ben bu arada. Hiç gerek duymadım. Hiçbir şey de olmuyor bu arada. Şöyle üzerlerine rendelenmiş kaşar peynirlerimi de ekledim. Fırında kontrollü bir şekilde pişirip hemen geliyorum. Evet, bu da pişmiş son görüntüsü. Gerçekten lezzetine hayran oldum. Mükemmel bir yemekti. Kesinlikle ama kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Bu arada sizler de YouTube kanalıma abone olup videolarımı beğenip bol bol yorum yaparsanız çok ama çok sevinirim. Bir adet kalp bile bırakmanız benim için yeterli olacaktır. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.